Aşk tek başına bir dengesizlik halidir zaten. Şimdi bu ciddi bir sorun. O an için çok iyidir. Bunların hepsi ilişkiyi çok zorlaştıran faktörler. Evlilik öncesi dengesizliklerden bahsediyorum. Ve evlilikle ilgili olarak da bekaretin aranmasının arkasındaki sebep budur. Yani özellikle erkeklerin e, şeyidir bu. İlişkide bir taraf ilk ilişkisi ise öteki taraf üçüncü, beşinci ise. Peki ne önemli evlilikte? Peki ne önemli evlilikte? Şimdi evlilikte evliliğe giderken ve evlilikten önce bazı şeylere dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ee, öncelikle evlenilecek kişinin mesela nelerin sorun yarattığını ben size söyleyeyim. Ee, evlenilecek kişi, iki kişinin her açıdan birbirlerine karşı e, belli bir denge halinde olmaları lazım. Aşk içindeyken evlenince insan o dengeleri düşünmüyor. Ama aşkı sürdürebilecekleri bir ilişkinin ortada olması için, birlikte yaşam olabilmesi için evlilik ya da evlilik dışı çok önemli değil bana sorarsanız. Ama evlilik çerçevesinde konuşuyorum. Aşk tek başına bir dengesizlik halidir zaten. Aşıklar hayata karşı dengesiz bir konumdadır bana sorarsanız. Zaten hani bir sürü insan da bunu deneyimliyor, gözlemliyor muhtemelen. Ee, yani şunu demek istiyorum. Aşk zaten çok da büyük bir denge hali değil. Ee, dolayısıyla insanlar benim ilişkim dengede mi değil mi ya da belli, nerede dengeleyeceğim, nasıl bunu dengeleyeceğim diye düşünmeden pek çok boyutunu o hormonların ya da işte aşkın yarattığı coşkunun e, manevi gücüyle insanlar bunu çok düşünmeden pekala evlenebiliyorlar. Peki denge derken kastettiğim şey ne? Her açıdan denge. Yani bana sorarsanız yaş da önemli. Yani tabii çok istisnası var bunun. Yani yaş da önemli derken bir sürü onun muhakkak sonuçları oluyor. O yüzden. Şimdi bu söyleyeceğim dengesizliklerin hepsi ilişki içerisinde e, zaman içerisinde e, tolere edilebilir. Bazı şeyler tolere edilebilir, bazıları edilemez. Onu da söyleyeceğim. E, şimdi mesela diyelim yaş farkı. E, yaş farkı bir taraf atıyorum yetmiş yaşında, öteki taraf otuz beş yaşında. Şimdi burada e, birbirini çok sevebilir bu çift. Evlenebilir de. Adamın beş tane, yani iki tane evliliği geçmiş bitmiş. Beş tane çocuğu olabilir. Kadının ya kadının daha küçük olduğunu, küçük olduğunu düşünüyoruz. Tersi de olabilir. Kadının da mesela bekar olsun, hiç çocuğu olmasın. Ee, Bir taraf çok fakir olsun, kadın çok fakir olsun, adam aşırı zengin olsun falan. Neyse. Mesela şimdi burada bir denge faktörü olmadığı için bu evliliğin on yıl sonra çıkmaza gireceği çok açık. Yani adam yetmiş yaşındaysa seksen yaşına gelecek. Yani. Cinsel olarak, duygusal olarak, enerji olarak, ruhsal olarak on yıl çok şey götürecek. Ama kadına baktığınızda otuz beş yaşından kırk beş yaşına gelmiş olacak. Daha hayatının zirvesinde belki pek çok şeyin tam farkına vardığı, tam dengede olduğu, çok daha fazla şey yapmak istediği bir yaşa gelecek. on yıl daha geçsin, kadın daha elli beşine geldi, adam doksan oldu yani. Yaşıyorsa eğer hala. Şimdi bu ciddi bir sorun. O an için çok iyidir. Yani üç yıl, beş yıl çok iyi gider. yetmiş yaşında bile olsa. Ama sonradan bunun dengenin bozulacağı, hatta adam ölmeye yakın ya da ölmeden önce belki çocukların miras ile ilgili bir sürü konuda bu kadınla çatışma yaşayacağını falan filan düşünebilirsiniz. Şimdi dengeyi bozan, yani dengenin bozuk olduğu ilişkilere baktığımızda bunu sistemik olarak bütün problemlerin sonradan ortaya çıkacağını garanti edebiliriz. Pek çok açıdan dengeye bakılabilir. Mesela evlilik sayısı, önceden diyelim bir kişi daha önce evlenmiş, ötekisi evlenmemiş. Çocuk sayısı, bir tanesinin başka bir ilişkiden çocuğu olabilir, ötekinin olmayabilir. Bunların hepsi ilişkiyi çok zorlaştıran faktörler. Evlilik öncesi dengesizliklerden bahsediyorum. Dikkat edilecek konulara bakıyorum. Yani mesela bir tarafın çocuğu varsa öteki tarafın yoksa, çocuğu olmayan kişinin diyelim evlenince de çocuğu olmadı ya da oldu, önemli değil. Ee, bu durumda yine bir dengesizlik olacak. Nasıl bir dengesizlik olacak? Ee, önceden çocuğu olan e, şeyin, partnerin iki çocuğu olacak. Ötekinin bir tane olacak. Bu da bir dengesizlik. Ve işte esas büyük dengesizlik şu: İlk çocuğun annesi başkayken ikinci çocuğun annesi sen olacaksın mesela. E ne olacak? Çocuğun annesi farklı olunca bir farklı bir durum, bir farklı algı vesaire oluşabilir. Bunların hepsinin tolere edilmesi gerekir. Daha az çocuğu olan kadın ya da erkek kimse, partner ne yapacak? Bu durumu bile bile evlendiği için, yani o kişiyi öyle kabul ettiği için bunun bütün sonuçlarını tolere etmesi gerekecek. Tabii diğer tarafında haksızlık yapmaması kaydıyla. Yani benim önceden çocuğum vardı, bana ne seninden yaptığım çocuğu diyorsa olmaz. O çocuğun, yeni doğan çocuğun bütün haklarına saygı duyarken ve o ikinci eşe, ilk eşe nafaka ödüyorsa ya da ona bazı malların bir kısmını veriyorsa, o çocuğun haklarını veriyorsa ne ala. O zaman tamamen tolere etmesi gerekir. Yani herkesin hakkını vererek ilerliyorsa kişi ilişkide, iki ilişkisi olan, iki evli olan kişi, ikinci evlilik sorun olmuyor. O zaman tolere edecek. Mesela kendisini yemeğe götüreceğine o çocuğun okul toplantısına katılıyorsa buna kızmayacak gerektiğinde. Bunu tolere edecek. Bunu esnek bakacak. Ya da benim çocuğumun işte mamasını almadın ama ona bilmem nereye gittin falan gibi bir şeyler yapmaması lazım. Neyse, sonuç olarak her zaman için kendisinden önce var olan çocuğu, o kişinin eşinin hayatındaki çocuğu ya da eski eşi ve onların haklarını teslim etmesi lazım. Onlardan sonra geldiğini, şu anki e, ilişkide daha önemli bir yer sahibi olduğunu ama önceki ilişkilerin mevcut olduğunu ve onların da belli hakları olduğunu kabul etmesi lazım. Aksi takdirde ilişki yürümez. Biter yani. Ya da kabusa döner.
Bu tarz dengesizlikler. Mesela şurada bir dengesizliktir. E, cinsel anlamda ne kadar kişiyle daha önceden birlikte olunduğu ya da olunmadığı bir denge unsurudur. Bir taraf elli kişiyle birlikte olduysa, bir taraf hiç olmadıysa ya da üç kişiyle olduysa bu çok büyük bir dengesizliktir. Ee, yani orada bile bir denge aramak gerekir. Eğer hani bir taraf hiç ilk ilişkisi olacaksa, öteki tarafın onuncu ilişkisi ise ya da üçüncü ilişkisi ise bu bile bir dengesizliktir yani. Bu bile fark yaratır, onu söyleyeyim. Şimdi buradaki mesele şu, bir ters orantı var. İlk ilişkide maksimum güçte bağ oluşuyor. İlk cinsel ilişkiyle, bakın cinsel ilişkiyle maksimum güçte ilişki, bağ oluşuyor. Sonraki her ilişkide bu bölünerek gidiyor. Yani on birim düşünün mesela bağlanma gücünü bir insanın, herhangi bir on birim olsun. Ee, ilk ilişkisinde on birimlik bir bağlam bağlanıyor. O yüzden ilk ilişkiler zordur kopması. Ve evlilikle ilgili olarak da bekaretin aranmasının arkasındaki sebep budur. Yani özellikle erkeklerin e, şeyidir bu. Bu biliniyor tabii bunun böyle olduğu bir şekilde. Erkeklerde bir üçkağıt yapıyor, ne yapıyor? Kadının bekaretinin anlaşılabildiği için e, diyor ki ben bakire kadın istiyorum diyor erkekler. Ne yapıyor? Çok büyük bir üçkağıt yapıyor. Kadın ona her zaman bağlılık hissediyor. En yüksek güçlü duygularla bağlanıyor ona cinsel e, birlikteliği ilk kez onunla yaşadığında. O yüzden bu geleneksel toplumlarda ölüm kalım meselesi gibidir yani bekaret işi. O yüzden kız ilk ilişkisini yaşamadıysa kocasıyla gerdek gecesinde yandı gülüm ketene, o kızın bir değeri yoktur toplumun gözünde. Yani öyle işte kullanılmış mal muamelesi görür. Çok berbat bir duygudur, durumdur. Kaldı ki yani bunun göstergesi de şey değildir yani. O kan değildir. Çoğu, bazı durumlarda, çoğu durumda kızın, kadının e, olmaz kanalısı yani. İlk ilişkisi olmasına ama tabii biliyorsun bunları artık konuşmaya gerek yok herhalde. Ama bu çok önemli bir şeydi. Bunun arkasında böyle bir bilgi yatıyor arkadaşlar. Şimdi geri dönelim tekrar başlangıca. Ne dedik? E, ilişkide bir taraf ilk ilişkisi ise öteki taraf üçüncü, beşinci ise bu büyük bir fark yaratıyor. Yani ilk ilişkiye olan on birim bağla bağlanıyor. Ötekisi beş kişiyle birlikte olduysa on bölü beş yani iki birim bağlanabiliyor. Öyle yani tabii çok düzeltiyorum. Bu matematiksel bir şey değil bu tabii. Yani anlamanız için teşbih yapıyorum yani. Dolayısıyla böyle düşünecek olursanız yüz kişi ilişki kurduysa bir insanın kapasitesi onsa bir bölü on gücünde bağlanabiliyor on mümkünken. yüze böldüğümüzde bir bölü on, onda bir yani. bir bile değil. Ama karşı taraf on birim bağlanıyor. Şimdi bunun ne büyük bir sorun olduğunu düşünün. Ee, Eşini bir türlü terk edemeyen, işte eğitimsiz ya da ne bileyim Anadolu'da falan işte ne bileyim çok baskı altında büyüyen insanlar, kadınlar, özgür olmayan kadınlar ne yapıyor? İlişki kuramıyor kimseyle. Ama evleneceği adam daha önceden işte ne bileyim genel evlerde, orada burada, şu ya da bu şekilde bir sürü ilişki yaşamış olabiliyor. Erkeğe kimse bir şey sormuyor ama kadına soruyor. Şimdi Türk toplumunda böyle bir dengesizlik vardı. Çok eskiden vardı. Fakat şimdi esas sorun şu. Şimdi şehirlerde, büyük şehirlerde, hatta kırsal kesimde bir artık bir şekilde oluyor herhalde. Şimdi iki taraf da ilişkilere giriyor. Ama buradaki temel sorun da şu. Ee, mesela düşünün siz pek çok ilişki yaşıyorsunuz ve en son ilişki kurduğunuz kişiyle evleniyorsunuz. Yani on beş kişiyle birlikte olduysanız en az bağınız olan kişiyle evlenmiş oluyorsunuz. İlk olanla değil, en az bağınız olan. Hani diyeceksin ki aşık oluyorum. Aşk var arada. Tamam, doğru, haklısın. Aşk çok özel bir durum. Aşk tek başına evlilik için yeterli değil, onu söyleyebilirim. Neden? Çünkü aşkın hevesi, o haresi, içinde kaybettiğin kendini, o enerji birkaç yıllık bir ömrü var. üç dört yıl. Yani yoğun anlamında. Tabii başka başka dönüşümler yaşıyor. O kişi sevmeye devam ediyorsun falan filan ama aşkın o şeyi geçtiği anda üzerinde hormonal etkisi maalesef e, her şey ortaya çıkıyor. Yani ondan sonra bir kişinin bir kişiden ayrılması e, herhangi bir anlaşmazlık yüzünden olabiliyor. Şimdi mesela evliliklerin çok kolay bitmesi, boşanmanın çok olmasının sebeplerinden bir tanesi budur arkadaşlar. Ee, ilişki öncesinde çok sayıda ilişki yaşamış kişiler evliliği bir sürü, şöyle düşünün yani bir kadın on beş kişiyle bir ilişki yaşamış olsun. on altıncısıyla evlendi. Erkek de yirmi iki kişiyle birlikte oldu. Yani sayıları takılmayın ne olur. Yani ben örnek veriyorum. yirmi iki kişi, on yedi kişi, on beş ya da aynı sayıda olsun. Kişiyle birlikte olmuş. Şimdi bu her iki tarafta arkadaşlar ayrılmanın duygusunu on beş kere yaşamış yani. Diyor ki mesela bir şey ters gittiğinde diyor ki ya ne var yani ayrılırım gider. Neden öyle diyor? Çünkü on beş kere zaten ayrılmış. Ayrılma travması yaşamış, kopmuş, etmiş, şu olmuş, bu olmuş. on altıncısıyla da pekala bunu da yaparım ne olacak diyor. Evleniyor. Evlenince hakikaten bir şeyler ters gidiyor. İşte çocuk doğuyor ya da hamile kalıyor kadın. Kadın mesela adamın desteğini hissetmiyor. Adam çok da şey yapamıyor falan filan. Şöyle de düşünmek lazım. on beş kişiyle ya da yirmi kişiyle ilişki kurmuş birisi on altıncı kişiyle ilişkiye girmesi, yirminci kişiyle ilişkiye girmesi daha kolay. Çok daha kolay. Hani biliyor, anlıyor. Hemen başka bir ilişkiye daha girebiliyor. Yani ilişki içinde, evlilik içinde başka ilişkiler de yaşayabilir ya da ilişki ters giderse bırakacağına ilişkin kolaylıkla bir içinde bir bilgi var yani. Ee, o bağında gücü düşük olduğu için evet, ne var koparsa kopsun. Şimdi bakın çevrenize. Ee, otuz yıl önce şimdiki gördüğünüz ayrılmış çiftleri otuz yıl önce görüyor muydunuz? Siz bir on yaşındayken, belki yirmi yaşındayken. Çevrenizde böyle insanlar var mıydı? Patlayarak boşanan ya da ne bileyim işte bir şeyler ters gidince yürümüyor deyip giden falan çok az kişi vardı yani. Ee, benim annemin, babamın yaşlarında boşanmış ben kimseyi tanımıyorum yani. Ee, ama onların çocuklarının e, arasında işte bir kişi, iki kişi oldu belki ama benden daha gençlere bakıyorum. Benim yaşlarımdakilerin on tane evli varsa belki iki tanesi, üç tanesi, belki beş tanesi boşandı ama kendi yaşımdan daha gençlere bakıyorum. Ee, oran çok daha giderek yükseliyor yani. Bunun sebebi çok fazla ilişkinin önceden yaşanmış olması. Buna benzer şekilde sadece ilişki sayısı da değil, pek çok şeyin dengeli olması gerekiyor. Yani ilişkiye başladığınızda bir, bir farklılıklar olabilir. Bir taraf daha çok kazanıyordur, ötekisi daha az kazanıyordur. Bunlar dengelenebilir şeyler olabilir. Ama dediğim gibi otuz beş yaş fark çok zor dengelenir. Başka başka ülkelerden olmak çok zor durumdur. Yani söyleyeyim, çoğu durumda işe yaramaz bu evlilikler, bozulur. Ülke farklılıkları, din farklılıkları, hatta mezhep farklılıkları çok zorlaştırır. Yani dengesizlikler yaratır. Ee, yani bunların hepsinin yani birebir aynı olsun, herkes birbirine benzeyen kişiyle evlensin demiyorum ama evlilikte bunların zorlayıcı şeyler olacağını bilmek lazım. Aşkın ya da sevginin ya da karşılıklı sadakatin gücüne göre, ilişkinin niteliğine göre bunlar tolere edilebilir şeyler. Bir şekilde tolere edilebilir. Buna rağmen ilişki sürebilir, aşklar yürüyebilir, ilişkiler gelişebilir, köklenebilir. Buna hiçbir şey demiyorum. Bu iki kişinin bilincine ve sevgiyi, sevginin gücüne bağlı aralarındaki birbirlerine olan ihtiyaçları, birbirlerine olan saygıları, sevgileri hepsi birer faktör. İnsan söz konusu olduğu için şu doğrudur, bu yanlıştır diye bir şey söylemiyorum. Asla öyle bir şey söylemiyorum. Sadece sistemik olarak belli olayların, belli durumların ilişkiyi, ilişkiden sonra, evlilik oluştuktan sonra zorladığı, e, bu bilgiyi muhakkak bilmek lazım. Evlilik başladıktan sonra da pek çok zorluklar olabilir, e, zorlayıcı şeyler olabilir. Evlilik, ya herhangi bir ilişki için de geçerli bu. Evlilik bir e, sözleşmedir ve bu sözleşme özellikle iki taraf karışmıyor, yani konuşmadıysa bunu, böyle bir anlaşma yapmadıysa başka birisiyle ilişkiyi kaldırmaz. Yani herhangi bir şekilde bir taraf bir tarafta ilişki kurarsa başka birisiyle, üçüncü bir kişi gelirse ilişki bozulur. Nokta.
Bunun özellikle iki taraf tercih ediyorsa bazı açık ilişkiler var. Artık oluyor bunlar. Yani Amerika'da dört kişi evleniyor. Hatta hukuken bile bunun altyapısı var galiba. Dört kişi evleniyor bayağı. Yani iki karın, iki kocan oluyor. Dört kişi, beş kişi ya da üç kişi falan. Böyle şeyler olabiliyor. Yani garip garip durumlar oluyor. Bizde de var ya aslında yani imam nikahlı ilişki gibi çoklu ilişkiler mümkün olabiliyor. Var öyle bir şey. Ee, pardon. Yine teknik durumlar beni zorluyor. Bakıyorum. Şarja geçti. Tamam. Ee, şimdi e, yani çoklu evlilikler vesaire falan olabilir. Ya da açık ilişki diye bir şey var. Çift karar verir aralarında, derler ki yani biz e, böyle bir şey seviyoruz, e, istiyoruz. Ben bunu açığım, ben de açığım. Tamam, sen şu koşullarda, şu şartlarda ya da hiçbir şart koşulu yok. İstediğin kişiyle birlikte ol. Biz ama evli kalalım ya da ilişkimize de devam edelim falan olabilir. Bunu yapanlar var, olabiliyor. Bambaşka şeyler yaşayanlar da oluyor. Yani evli çiftlerin birlikte topluca e, mesela ilişkiye girdiği durumlar, ortamlar da oluyor. Türkiye'de de oluyor bunlar artık. Oluyor yani. Bu modern toplumda, modern hayatta bunlar oluyor artık. E, ve evli kalıyor insanlar falan. Olabilir. Bu ahlaki olarak kimsenin kimseyi yargılayacağı bir şeydir. Ama bunlar istisnalar. Yani normalde bir ilişkide, yani herhangi bir sevgililik ilişkisinde bile e, e, hiç adı konulmasa bile birlikte olmaya başlandığında e, yani otomatik olarak, doğal olarak, doğal bir biçimde sözsüz, anlaşmasız bir birliktelik söz konusu. Ve burada üçüncü kişiye yer yoktur aslında normalde. Aldatma olduğu anda bunun dengelenmesi mümkün değildir. De- dedik yani ilişki içinde pek çok şey dengelenebilir. Yani özel bir anlaşma yoksa aralarında açık bir ilişki tercih edilmediyse çift arasında e, üçüncü bir kişinin olması, aldatma olması ayrılma sebebidir. Benim tavsiyem o çiftin ayrılmasıdır. Ama çoğunlukla görüyoruz yüzde seksen doksan kadın ya da erkek bunu öğrendi. Erkek pek belki olmaz. <clears throat> Kadınlar özellikle, hele çocukları varsa diyorlar ki yani o benim kocam <clears throat> yapmış olabilir ya da unuttum. Önemli bir ilişki değil falan filan. Adam da zaten böyle söyleyecekti. Fakat bir kadının ruhu, çok hassas olacak kadının ruhu bunu kabul etmez. <clears throat> İlişki sistemi de kabul etmez. <clears throat> İlişki sistemi izin vermez böyle bir şey. Bu bir ilkedir yani, bağlılık. Nereye kadar gidiyor? Dediğim gibi o çok evliliğin, ilişkilerin, <clears throat> birebir ilişkilerin e, ön plana çıktığı, tercih edildiği toplumsal olarak da <clears throat> E, toplum düzeninin doğal bir sonucu olarak böyledir. Zaten çok derin utanç dediğimiz şey hep topluma karşı hissettiğimiz şeylerdir. Bireysel bir şey değildir aslında. Ee, utancı çocuk babasından annesinden öğrenir. Yani yaptığından rahatsız olduklarında çocuk utanmaya başlar. Yani dışarıdan gelen tepkiler yüzünden insan utanç, utanç duyar ahlaken, edep olarak. Toplumla ilgili bir uyumsuzluğa denk gelir bu. Yani dolayısıyla kadın ya da erkek aldatıldığında toplumun e, gözünde e, bir değerinin düştüğünü düşünür. Yani hisseder ya da utanır ya da rahatsız olur. E, bunun güvensizlik sebebi olacağını düşünür. İşte başka kişilerden çocukların olabileceğine ilişkin bir durum vesaire yarattığı için e, dengesizlik e, faktörü e, artık belki üç yüz dört yüz kuşaktır insanlar bunu böyle yaşadığı için bu iyice kökleşmiş. Artık bizim genlerimize epigenetik olarak yerleşmiş durumda. Dolayısıyla bizim davranışlarımızı da etkiliyor bu deneyim, insanların deneyimi, atalarımızın deneyimi. Dolayısıyla bizler bir birey olarak ne kadar unuturum, boş ver, önemli değil dese de bu dengesizlik e, ilişkiyi bozar, bozacaktır yani. E, diyelim kadın kabul etti, kocası onu aldatıyor ya da aldatmış üç beş kere ya da hala aldatıyor ve bunu görmezden geliyor ya da bilse bile umursamıyor. O annenin e, yenilmişlik duygusu ya da ne bileyim işte onun yaşadığı bu e, vazgeçmişlik, kendi haklarını, onurunu savunmama halini çocukları üstlenmek zorunda kalır eğer çocuğu varsa. Çocuklar babadan nefret eder, babaya soğur, babayı sevmez, babayı duygusal olarak dışlar. Yani ve babayı istemezler hatta muhtemelen güçleri varsa. Yani aslında annenin yapamadığı çocuklar yapmak zorunda kalır. Ve dengeyi böyle sağlarlar. Yine denge sağlanır. Denge nasıl sağlanır? Baba dışlanır, babadan utanılır, baba sevilemez. Baba ailede çok da sevilmeyen birisi olur. Ve çocuklarıyla, ailesiyle bütün ve sevgi dolu bir ilişki yaşayamaz. Baba olarak onurlandırılamaz. Baba olarak onurlandırılamadığında, babalığı onurlandırılmadığında bir erkek öfkelenir, sinirlenir, şu olur, bu olur. Gergin olur, aksi olur, şu olur, bu olur. Yani huzursuz olur. Dolayısıyla o kişi nasıl dengeliyor bunu? Anne ve çocukları aldatıldığı zaman yani dengelenemeyeceği için nasıl dengelenebilir bu? Aynı şeyi karşı tarafta yaparsa dengelenir. Dolayısıyla ilişki içerisinde evlilik ya da sevgililik aldatılma olduğunda bunu dengeleyecek tek şey, doğru şey, tabii denge olmuyor aslında. İlişkinin sonu oluyor. Başka birisiyle karşı tarafında birlikte olması. O zaman bir dengeye gelir ilişki. Ama bazı çiftler bu bir kez olursa, yani böyle bilmiyorum bir şekilde kendi kaptırır falan. Kadın bunu öğrenir. Kadın da adam bilsin bilmesin bir şey, bir şey yaşar bir adamla falan. Sonra da birbirlerini seviyorlarsa daha az sevgi dolu ama yine dengeli bir ilişkide bu evlilik yine yürüyebilir ya da bu ilişki yine yürüyebilir.
Ancak o zaman yürüyebilir. Aksi takdirde dediğim gibi dengeyi sağlamak için çocuklar ya da başka bir şey devreye girmek zorunda kalır. Ee, kadın ömrünün sonuna kadar adama eziyet eder. Her herhangi bir durumda hemen sen beni aldattın der, bir şey der falan filan. Unutulmaz o yani. Öyle bir dünya yok. Bu dengesizlik ilişki bitene kadar sürer.